Herkese iyi akşamlar. yirmi dört sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde oynanılan Fenerbahçe İstanbul maçını elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Yorumcu T V kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet, Fenerbahçe büyük fır-, büyük bir fırsatı tepti. üç üç berabere kaldı Fenerbahçe. Geçen hafta Başakşehir'i iki bir yenmişti son dakika golleriyle Fenerbahçe takımı. E, ondan önceki hafta Ankara Gücü'nü iki bir yenmişti. İki haftadır, üç dört maçtır Fenerbahçe son dakika golleriyle kazanarak hayata tutunuyordu. Ama bugün Fenerbahçe büyük bir fırsatı tepti. Dün Galatasaray'ın berabere kalması, Fenerbahçe bu maçı kazansa dört puana düşürecekti ve tekrardan bir fırsat doğacaktı Fenerbahçe'ye. Ama bu maç Fenerbahçe ölüm kalım maçında öldü Fenerbahçe. Çekirge bir zıpladı, iki zıpladı, üç zıpladı. Dördüncüsünde takıldı. Fenerbahçe takımı gollerle başladı. yirmi beşinci dakikada Arda Güler'in golü. elli birinci dakikada iki sıfır öne geçti Arda Güler'le Fenerbahçe. elli yedinci dakikada penaltı oldu. yetmiş birinci dakikada Joao Pedro'yla üç bir yaptı ve doksan artı altıda maç üç üçe geldi. E, altmış altıncı dakikada da pardon İstanbulspor iki iki yaptı. yetmiş birde Pedro, doksan artı altıda yine İstanbulspor durumu eşitledi. Evet, Fenerbahçe bugün istekli oynadı, mücadele etti. on beş dakika önde basan bir Fenerbahçe oldu. Dönen topların hemen hemen hepsini aldı. İstanbulspor'u ilk yarıda kaleye getirmeyen bir Fenerbahçe vardı. İstanbulspor çıkmakta zorlandı. E, çünkü dünkü Galatasaray'ın Karagümrük'le berabere kalması Fenerbahçe'ye bir altın tepsi sunuldu. Fenerbahçe bu yüzden iştahlı oynamak zorundaydı, istekli oynamak zorundaydı. Ee, ilk, ilk yarı ilk on beş yirmi dakika önde basan, baskıyı kuran bir Fenerbahçe oldu. İstanbul çıkmakta çok zorlandı. İstanbul'un yani şutu yirmi birinci dakikada geldi. Ee, İrfan Can Eğribayat'a topu tutmuştu. yirmi ikinci dakikada Attila Szalai kaçırdı. Fenerbahçe'nin verilmeyen e, golü var. E, Arda Güler Attila Szalai boş kaleye atmıştı. E, hakem João Pedro'ya kaleciye faul yaptın diyerekten golü iptal etti. E, yirmi beşinci dakikada Arda'yla golü buldu Fenerbahçe. bir sıfır öne geçti. Emre Mor bu maçta çok iyi oynadı. Emre Mor'u gerçekten e, tebrik edelim. Fenerbahçe takımı E, bugün Emre Mor güzel oynadı. Sarı kart gördü Emre Mor. Önümüzdeki hafta e, Sivas maçında oynamayacak Emre Mor. Bugün maçta yine aynı şekilde Pedro iyiydi. E, diğer haftalara göre e, istekli oynayan, e, koşan, bir şeyler yapmak isteyen bir Joao Pedro vardı. E, onun da tabii geçen hafta gol atması e, kendine bir moral oldu ve nitekim bugün de bir gol attı. Mert Hakan ilk yarı iyiydi. İkinci yarı biraz e, oyundan düşüşlük yaşadı. İkinci yarı e, başladığında tabii tersine biraz döndü. İstanbulspor e, Fenerbahçe kalesine artık yavaş yavaş gelmeye başladı. Yavaş yavaş e, önde basmaya çalıştı. Fenerbahçe'ye baskı kurmaya başladı. Zaten bir sıfırda gerideydi. E, ellinci dakikada Arda'nın golü geldi. Fenerbahçe ikinci yarının başlayıp beş dakika sonra Arda ile ceza sahasının dışına çok güzel bir gol attı. elli yedinci dakikada penaltı oldu. Penaltı e, değil gibi. E, evet, ele çarpma var ama şöyle top Eze vuruyor İstanbulsporlu oyuncu. Ferdi Kadıoğlu'nun ayağından çarpıp eline değiyor. Eline çarpıyor. E, bu penaltı değil e, diyorlar. Ve bunun dışında altmış altıncı dakikada da iki iki oldu. Tabii İstanbulspor farkı bire indirince bir hırs geldi, istek geldi ve daha artık baskılı oynamaya çalıştı. Daha Fenerbahçe'ye pres yapmaya başladılar. E, Fenerbahçe ikinci yarı bence çok etkili oynayamadı ikinci yarı. E, yani sağ tarafı da çok etkili kullanamadı Fenerbahçe ikinci yarı. Golden sonra maç iki iki olduktan sonra e, sağ taraftan çok e, çıkamadı. E, hep orta alanda oynamayı tercih etti. İşte Attila Szalai Samet'e, Samet Alioski, Alioski Mert Hakan'a, işte Mert Hakan Valencia'ya bu şekilde sağ tarafı etkili kullanamadı. Hatta e, bir, bir on dakika falan Ferdi Kadıoğlu'na, Arda Güler'e e, çok top gelmedi Fenerbahçe'de sağ tarafta oynadık, oynadıkları için bu iki isme e, Ferdi'ye, Arda'ya e, çok top gelmedi. Hep ya sol tarafı kullanıyorlar ya orta alandan gitmeye çalışıyorlar. E, bunun dışında İstanbulspor tabii ikinci yarı artık Fenerbahçe'nin savunma arkasına toplar attı. Attı ve bunlar da bir fırsatçılık oldu. Şimdi Fenerbahçe takımı her maçta böyle oluyor. Bundan üç sene önce Fenerbahçe Sivas maçı vardı Kadıköy'de. Fenerbahçe maçı iki bir kaybediyor. E bugün bakıyorsun bir fırsat gelmiş. Yensen puanını dörde indireceksin. Galatasaray'la arandaki farkı dörde indireceksin. Ama sen maçı berabere bitiriyorsun. E, hala da şunu ben söylerim. Fenerbahçe hala da üretkenlik anlamında sıkıntı çekiyor.
Evet tamam, Emre Mor iyi oynadı. Emre Mor sol kanatı bugün harika kullandı. E bakıyorsun Arda Güler muazzam oynuyor. Ama Fenerbahçe ısıramıyor Fenerbahçe takımı. Hani diyoruz tamam ya Fenerbahçe dönen toplar alıyor, pres yapıyor, baskı kuruyor ama o gol pozisyonlarına gireceksin. Daha fazla gol pozisyonuna gireceksin. Rakibi hırpalayacaksın. Şimdi Fenerbahçe iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Ersun Yanal'la beraber full baskı, full hücum ama rakibi yıpratan oyuncular vardı. Emenike yıpratıyordu, Musa Sow, Dirk Kuyt, işte ikinci yarı Webo giriyordu. Bunlar sürekli koşan oyuncular, savunma oyuncularını yoruyordu. Ama bugün Fenerbahçe'ye bakıyorsun, durarak oynayan Fenerbahçe, o hızlı oynayamayan Fenerbahçe baskıyı kuruyor ama ısıramıyor. Hücuma girmekte, e, pozisyonlara girmekte zorlanan bir Fenerbahçe. Sen istediğin kadar top çevir, istediğin kadar pas yap. Evet, bugün Fenerbahçe altı yüz elli dokuza pas yapmış. İstanbulspor iki yüz kırk bir. Ama maç kaç kaç bitti? üç üç. E, toplam şut on beş. Fenerbahçe'nin, İstanbulspor'un yedi. Ama isabetli şut Fenerbahçe'nin beş, İstanbulspor'un dört. Az. Yani toplam şut, isabetli şuta bakarım ben. Kaleci neyi kurtardı, neyi kurtaramadı? Top direğe çarptı mı, çarpmadı mı? Ya sen pozisyona girersin. Uzaklardan şut vurursun. İşte topu kaleci kurtarır, direğe çarpar. Ya olmadı maçı şans eseri kaybettik. Ama e, bakıyorsun Fenerbahçe pozisyona girmekte hala da zorlanıyor Fenerbahçe. Oyuncuların mücadelesine bir şey demem. Oyuncuların isteğine bir şey demem. Hepsi de istedi bugün. Mert Hakan'ı da, Emre Mor'u da, Alioski'si de, Valencia'sı da, Pedro'su dahi istedi. Ama o ısırmak, oyunu ısırmak, oyunu hırpalaman lazım. Sürekli yan pas yapan bir Fenerbahçe var. Dikine gitmen gerekiyor. İstanbulspor ilk yarı oynamıyor. Nitekim ikinci yarıda da oynamıyor. Ama sen ne yapıyorsun? Yan pas. Yan pas, yan pas, yan pas. üç iki Fenerbahçe öne geçti. Dakika yetmiş birde, yetmiş birinci dakikadan sonra sanki son maçın böyle üç dört dakikası kalır. Artık uzatmalar oynanıyordur. üç dakika sonra maç bitecektir. Kendi alanında pas yaparsın. İşte Szalai'yi Altay'ı İrfan Can Eğribayat'a verir. İrfan Can Alioski'ye verir. Alioski Mert Hakan'a verir. Ama daha maçın bitimine uzatmalarla beraber yirmi dakika var. yirmi yirmi beş dakika var uzatmalarla beraber. Niye ortada e, stoperler arasında savunmada pas yapıyorsun? Pas yapacaksan git ileride yap. Üçüncü bölgede yap. Kaybedeceksen topu üçüncü bölgede kaybet. Ve nitekim İstanbulspor orada birkaç oyuncuyla bastı ve bir anda hata yapıp topu taça attınız.
Baskı her zaman stres getirir. İstediğiniz kadar önde olun. Maçı üç bir önde de olsan, üç iki önde de olsan bir rakip baskıyı kurduğu zaman hata yaparsınız. Ya yapacaksınız, o pasları yapacaksınız. Üçüncü bölgede yapmayı deneyin. Gidin üçüncü bölgeye, rakip kale alanına gelin, orada istediğiniz kadar paslaşın. Şimdi Fenerbahçe bugün kaleye şut çekmekte de zorlandı. Şimdi böyle rakiplere baskıyı kurdun ama kaleyi bulduğun anlarda şut vuracaksın. Bak Arda ikinci yarı ellinci dakikada kaleyi gördü, şutunu vurdu, gol oldu. Fenerbahçe bunu, o uzaktan şutları daha fazla denemeliydi. O uzaktan şutları daha fazla denemeliydi. Ee, İstanbulspor dediğimiz gibi ilk yarı gözükmedi. İkinci yarı biraz artık oynamaya çalıştılar. E, nitekim golleri de bulduktan sonra, farkı bire indirdikten sonra daha fazla hırs geldi. E, ama bu şu değildir. Eğer Fenerbahçe İstanbulspor'un üzerinde bir otorite kursaydı bu maçı Fenerbahçe alırdı. Yani maç iki bir e, de olsa Fenerbahçe eğer önde bassaydı, e, oyununu kabul ettirseydi, labali davranmasaydı, yan paslar yapmasaydı e, Fenerbahçe belki bu maçı alırdı o şekilde oynasaydı. Ama futbolcular e, sanki yan pas yaparak, e, geriye oynayarak e, aman iki biri koruyalım, aman e, üç ikiyi koruyalım dediler ve doksan artı altıda e, üç üç oldu. Değişikliklere baktığımızda Emre Mor'un çıkması, İrfan Can'ın girmesi doğruydu. Yani Emre Mor e, yorulmuştu. E, iyi de oynadı bugün Emre Mor. Haftaya da cezalı e, Sivas maçında. İrfan Can Kahve oyuna girdi. İrfan Can e, dakikada zaten e, hemen bakıyorum. Yani dakika yine aynı şekilde e, yetmiş beşinci dakikada Samet çıkıp Serdar Aziz'in girmesi e, doğru bir değişiklikti o da. Çünkü şundan, Samet sarı kartlıydı ve İstanbulspor Aziz e, çok hata yapan bir futbolcu değil ama Samet birkaç haftadır e, çok hata yapıyor, oyuncu kaçırıyor. E, bugün de çıkması Samet'in yetmiş beşinci dakikada doğruydu. E, Mert Hakan'ın çıkıp daha erken değişiklik yapılabilirdi, onu söyleyeyim. Yani seksen beşinci dakikada bence e, Jorge Jesus e, o değişiklikte geç kaldığını düşünüyorum. seksen beşinci dakika yerine e, oyuna seksen beşinci dakikada yerine değil de biraz daha bir sekseninci dakikaya doğru, bir yetmiş beşinci dakikaya doğru yapılabilirdi. E, yetmiş beşte yapılsa daha doğru olurdu. Zaten üç öne geçmişsin. Mert yerine Crespo e, katılabilirdi. E, ama seksen beşinci dakikada yapıyorsun. Yine aynı şekilde İsmail Arao e, değişikliği yaptın. E, sonra da doksan dördüncü dakikada Arda'yı çıkardın. Oyuna Rossi'yi aldın. Şunu da söyleyeyim. Aynısını Beşiktaş maçında da Arda'yı çıkardın.
Oyuna bir başka oyuncuyu soktun ve üç dakika sonra beş dakika sonra gol yedin. Yine bugün aynı şekilde doksan dördüncü dakikada Arda'yı çıkardın. Rossi'yi oyuna aldın. iki dakika sonra gol yedin. Belki Arda'yı çıkarmasan gol yemeyeceksin. Yani çünkü Arda oyunu soğutuyor. Crespo da seksen beşinci dakikada girmesine rağmen çok etkili olamadı. Yani Crespo'yu şöyle e, çok geçen seneki bildiğimiz Crespo değil ya da Dünya Kupası'ndan önceki bildiğimiz Crespo değil. Şimdi Crespo şunları çok iyi yapıyor. Zaman zaman çok iyi top saklıyor. Zaman zaman faul aldırıyor. E bunlar da etkili olur. Şimdi böyle maçlarda üç iki öndesin. E, Crespo girdiği zaman top saklayacak, faul aldıracak. Ama bugün bunu yapamadı Crespo. Bunu, bugün bunu yapamadı. E, Fenerbahçe dediğim gibi golden sonra e, üç iki öne geçtikten sonra sağ tarafta hiç gözükmedi. Ne Ferdi'si ne Arda Güler'i hiç sağ tarafta oynamadı. E, oyuncular biraz daha bali davrandı. Fenerbahçe altın tepsiyi kaçırdı. Bununla birlikte söyleyeceklerimiz bu kadar. E, puan farkı dörde düşecekken altı olarak kalıyor. Fenerbahçe iki puan bıraktı. Fenerbahçe iki puan bıraktı. Ve bir de kim şunu, şu maçı kazansan, evet sen deplasmana Sivas'a gidiyorsun ama rakibin Beşiktaş'la oynayacaktı. Sivas'ta, Sivas maçı da tabii ki de zor ama sen belki kazans, kazansaydın bugün Sivas'ı da yenseydin rakibin Beşiktaş maçında korkarak çıkacaktı. Ya bir kaybedersen puan farkı bire düşecek. Bir kaybedersen puan farkı bire düşecek. Ama bugün sen bu altın tepsiyi kendi evinde, kendi sahanda bırakıyorsun. Fenerbahçe her ölüm kalım maçında bir şekilde şampiyonluğu elin tersini, tersiyle itiyor. Bir sürü örnekleri var. Yani yine e, bir hayal kurmuştu Fenerbahçeliler. Bir umut olmuştu bugün. Yenersek puan farkı dörde düşecek. Bu hafta biz Sivas'a gidiyoruz. Onlar Beşiktaş'a gidiyorlar. Biz Sivas'ı yenersek onlar Beşiktaş'a kaybederse puan farkı bire düşecek. Ama Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin hayalleri tekrardan suya düştü. Ee, büyük bir avaraj şeyde Galatasaray'da tekrardan. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Maçta çok bir şey yoktu. Hepinize hayırlı akşamlar.